Bunun için Uhud oldu. Bunun için Allah peygamberinin amcasının cesedini parçalanmış olarak peygamberin önüne koydu. Ders olsun, ibret olsun. Bu ümmetin İsa Aleyhisselam'ı ilahlaştıran, şahısları putlaştıran, işinden değerli dişi olan büyükleri kendilerini Allah'a kavuşturmaktan çok sanki Allah'ın tecelli ettiği insanlarmış gibi algılanan ve ilahlaştırılmış bir peygamberi olan ümmet değil, öldüyse o da bir insandı, dini duruyor diyen bir ümmetiz biz.